Herkese merhaba, Tercih Rehberine hoş geldiniz. Bugün yanımda İstanbul Gedik Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Barkan Eskiili var. Barkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Bu zorlu dönemde üniversite adayı arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında rehber uzmanlarla, değerli hocalarımızla nasıl tercih yapmalılar, üniversiteleri nasıl seçmeliler, kariyer planlamalarını nasıl yapmalılar hepsini konuştuk ama bir de bu işin çok ciddi bir psikolojik boyutu var hocam. Onu da sizinle konuşalım istedim. Çünkü yani sadece çocukların son bir yılda bu sınava hazırlanırken içinde bulundukları kapalı devre ortamı yeniden açmak noktasında bile birçok aslında meydan okuma var. Bir de bunun yanı sıra biliyorsunuz bu kararları her ne kadar çocuklar reşit olsa da işte üniversite kararlarını alma konusunda kendilerine güvenmelerini biz istesek de ebeveynler bu işin çok önemli bir parçası. Dolayısıyla ebeveyn ve üniversite adayı çocuk arasındaki ilişkinin krize dönmemesi için de bu dönemde epeyce bir yapılması gerekenler var diye düşünüyorum. Şöyle bir genel girizgahla başlayalım. İşin psikolojik boyutunu nasıl yönetmek lazım bu süreçte sizce?
Ee, Hande Hanım, e, çok güzel ifade ettiniz aslında. Şimdi bu dönemde, tercih yapılan dönemde tabii ki tercih süreci çok önemli ama hangi yönleriyle önemli bunları değerlendirmemiz lazım. Şimdi baktığımızda genelde öğrencilerimiz bir e, maddi gereksinimler doğrultusunda sanki tercih yapmalıymış gibi değerlendiriliyor.
Hı hı.
Kimler tarafından özellikle? Ebeveynler tarafından, ebeveynlerin aktardığı öğrencilerimiz tarafından.
Yani iyi gelirli bir iş bulmak kaygısı var ön planda, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Ama bu e, sizin ifade etmek ettiğiniz şekilde aslında tam bizim istediğimiz şey mi değil mi? Buna bir bakmamız lazım.
Hı hı.
Dediniz ya hani bir kendimizi kapattık, tekrar açacağız şimdi. Hangi dönemde kapattık kendimizi? İşte derslere çalıştık, üniversiteye hazırlandık, kapattık.
Aynen.
Şimdi tekrar açacağız. E ne oldu sanki bu dönemde hayatımız bir sıfırlanmış, yeniden başlayacakmış gibi oldu. Ama aslında o sıfırlanma döneminin de gerçekleşmemesi lazım.
Hı hı.
Burada da bir hata var. Yani burada da hayat devam ederken belki önceliklerin biraz daha değişmesi lazım. Sanki bugün bunları konuşursak e, net olacak gibi. Bazı şeyler daha psikolojik açısından, psikoloji açısından anlaşılacakmış gibi geliyor bana da.
Hı hı.
E, burada da işte pekiştireçler, bizi motive eden unsurlar neler, bunlara değinebiliriz. E, bunlar üzerinde bir çerçeve e, üzerinden ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, bu çerçeve önemli çünkü dediğiniz şey de çok önemli. Aslında yani kapat aç olmamalı dediğiniz gibi hayat devam ederken bu süreçleri önceliklendirerek e, bu noktaya getirmek önemli değil mi? Dolayısıyla şimdi yeni bir karar, yeni bir dönem, yeni bir yaşam, pek çok yenilik var.
Evet.
Bunu nasıl yönetebiliriz ruhumuza çok fazla eziyet etmeden?
Harika.
Ee, biz kimiz? Bunun bir cevabını vermemiz lazım aslında. Biz kendimizi ne olarak görüyoruz? Tercih yapan aday açısından değerlendirdiğimizde.
Hı hı.
Hatta bunun ötesinde biz biz miyiz acaba? Yoksa biz annemiz miyiz, babamız mıyız?
Peki.
Bunları bir e, yakalayabiliyor olmamız lazım. Burada tabii ebeveynlere e, çok önemli nokta atışları düşüyor.
Hı hı.
Neyi görüyoruz burada? Bireysel olabilmeyi. Benlik kavramını oturtabilmeyi, neyle oturtabilmeyi? Öz farkındalıkla oturtabilmeyi. Yani kişilik dediğimiz bizi diğerlerinden ayırt eden yapılaşmış o örüntü biçimini, birbiriyle uyumlu paternlerden oluşan örüntü biçimini biz kendi içimizde bütünleştirebilmiş miyiz? Buna bakmamız lazım.
Hı
Velinin de aslında buna bakması lazım. Ama velinin değerlendirdiği nokta ne oluyor? İşte mühendis olsun, psikolog olsun, avukat olsun, doktor olsun. E belki benim bir sanatçı tarafım var.
hı.
E, buna yönelmem lazım.
Onu hobi olarak yine yaparsın deniyor.
E, <laughs> Aynen öyle, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, burada dikkat etmemiz gereken nokta çocuğumuzun kendiliğini kazanıp kazanmadığı. Bunu fark ettirmemiz lazım çocuğa.
Hı hı.
Ha, bu nereden geliyor aslında? Ee, belki anne karnından itibaren de başlıyor olabilir ama biz genelde kuramlar açısından baktığımızda doğum anından itibaren bakıyoruz.
Hı hı.
Yani bu sürecin bir devamı olarak görmemiz lazım o tercih aşamasında. Dedik ya kapatmayalım kendimizi diye.
Hı hı. Hı hı.
Doğumda ilk bebek neye bakıyor? Benim ihtiyaçlarım karşılanıyor mu?
Hı hı.
Yani ben güvenilir bir yerde miyim? Bunu arıyor. E burada güvenilir anne ihtiyacını karşılayan ebeveyn daha sonrasında neye dönüyor? Sen bunu yapmalısın'a dönüyor.
Hı hı.
E çocuk orada kendini güvende hissedemiyorsa ne olacak? Aslında sonraki o geleceği, o ruhsal hani toparlanma dediğimiz nokta gelmemiş olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Tabii bu süreçlere girdiğimizde isterseniz yine üzerinde durabiliriz. İşte güveni kazandıktan sonra özerkleşebilme, yani kendi ihtiyaçlarımı kendim giderebiliyorum ve kararlarımı alabiliyorum noktasında daha çocukken ebeveynin ona destek olması lazım.
Hı hı.
Ama buralarda başlıyor hatalar.
Hı hı.
Nerede? Daha iki yaşında daha.
Evet.
Tuvalet ihtiyacını gidermeye başladığı zaman çocuk. Ee, altı aylık bir kızım var benim. Buradan da selam göndereyim ona.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi anneyle başladılar mesela uykuda bir çatışma yaşamaya. Hadi bakalım işi demeye. Yani normalde aslında bunu biz tuvalet eğitimi döneminde yukarıya çıkmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü işte çocuk kendiliğinden tuvaletini yapmak istiyor. Fakat anne ne yapıyor? Hayır diyor. Şu şekilde yapman lazım, bu şekilde yapman lazım.
Hı.
O anda çatışmalar başlıyor. Bunlar yüklene, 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 yüklene. Diğer dönemlerde de eğer e, atıyorum e, girişkenliğinin ön plana çıkmaya başladığı dönemde çocuk kendisini suçlanıyormuş hissediyorsa üst üste geliyor.
Hı hı.
Ama bunların kurtarılabileceği bir dönem var.
Ergenlik dönemi, o da tercih dönemine denk geliyor. Ergenlik döneminin ana hedefini kimlik kazanımına karşı rol karmaşası arasındaki o çatışma dengesini aşarak aslında kendi kimliğini oturtabilmek.
Bu o kadar güzel anlatıyorsunuz da çok kolay bir şey değil bir kere yani. Nasıl yapmak gerekiyor?
Kesinlikle.
Bir, diyelim ki ta diyorsunuz ki hikaye iki yaşından başlıyor. Şimdi biz çok sıkıntılı bir durumdayız çünkü çok az zamanımız var. Bir an önce karar vermemiz gerekiyor.
Evet.
Çok da emek vermişiz, çaba sarf etmişiz.
Evet.
Ama anne baba diyor ki A olsun, çocuk diyor ki Z olsun. Şimdi bir ortak nokta kimseyi üzmeden, kırmadan, gelecekte daha yıpranmış ruhlar e, yaratmadan karar vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Nasıl ipuçları var burada? Yani bütün hikayeyi çözümleyemeyiz elbette ki bu dönemde ama nasıl davranarak bu süreçleri daha az sıkıntıyla atlatabiliriz hocam?
Hı hı, hı hı, hı hı. Ee, dedi ki kimlik kazanımı diye.
Hı hı.
Çocuğumuzun kimliğinin ne olduğunu çocuğumuzla birlikte fark edebilmek önemli aslında. Hani geç kaldıysak biraz, biraz geciktiysek.
Hı hı. Tamam.
Ee, çocuğum kim? Nelerden hoşlanıyor? Mesela ne dedik işte kişilik için, kimlik derken de kişilikten bahsediyoruz aslında. Ee, diğerlerinden ayırt edici olan tarafları dedik. Ya senin ayırt edici özelliklerin ne? Olumlu yanların ne? Negatif yanların ne?
Hı hı.
Nelerden hoşlanıyorsun, nelerden hoşlanmıyorsun? Mesela her sabah kahvaltı yaparım ben. Bu ayırt edici bir özellik mi?
Hı hı.
Hayır değil. Ama çok gülümseyen bir insanım, güler yüzlü bir insanım, iyi niyetli bir insanım, işte sorumluluk sahibi bir insanım, girişken bir insanım. Bunlar beni diğerlerinden ayırt ediyor diye söyleyebilir çocuk. Bu tür e, diğerlerinden ayrışabilecek noktalardaki farklılıkları yakalayabilmemiz lazım.
Hı hı.
Ama en temel şey ne aslında? İlişkiyi iyi kurabilmek. Bu ilişkide özellikle ergenlik dönemindeki çocuklarla ebeveyn arasında nerede kırılıyor?
Hı hı.
Bir diktayla kırılıyor. Şu böyle olacak dendiğinde kırılıyor ama öyle değil. Biz arkadaşız.
Hı hı.
Biz e, aynı yolları birlikte yürümüyor olsak da birlikte konuşabiliriz, birlikte anlamaya çalışabiliriz.
Hı hı.
Yani senin kolun acıdı diye benim kolum acımaz ama ben senin acını yaşayabilirim, anlayabilirim, hissedebilirim, sana destek olabilirim, yanında olabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir yol arkadaşlığı yapabilirsek o çocuk zaten o kimlik kazanımında, genç aday özür diliyorum, kimlik kazanımındaki çatışmadan ötürü alabileceği belki yanlış kararların da önüne geçebilecek olacak. Yani annem bunu istiyor, belki de onun bilinçaltı hayır ben bunu yapacağım diye otomatik bir cevap da veriyor olabilir o çatışmadan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef bizim kültürümüzde de biraz bu ön plana çıkıyor diye söyleyebiliriz.
Şimdi iki farklı örnek üzerinden konuşalım. E, yine ebeveyn ve e, üniversite adayı genç arkadaşımız olsun e, karakterler. Bazı durumlarda anne babalar hakikaten büyük bir iyi niyetle ve kendi tecrübeleriyle e, çocuklar için bir yol çiziyorlar ve istiyorlar ki çocuk o yoldan yürüsün. Ama bunu çocukla nasıl paylaşacaklarını, ona anlatacaklarını, hakikaten hani e, deriz ya şimdiki aklım olsa e, Dememek için hani çocuğa yol göstermeye çalışıyorlar. Aslında doğru ve sağlıklı da düşünüyorlar ama bunu çocuğa söylerken sıkıntı yaşıyorlar. Tepkisel olabiliyor. Yani eğer biraz daha fazla üstüne gidersen tamamen onlara zıt, onları e, belki de bazen sinirlendirmek için kendilerinden vazgeçip sadece intikam için apayrı bir yola gidebiliyorlar. Çok ek, ekstrem örnekler bunlar belki ama var bu örnekler biliyorsunuz hocam. O noktada ebeveynlere ne önerirsiniz? Nasıl davranmalılar? Nasıl sağlıklı bir şekilde o tecrübelerini, o birikimlerini e, aday e, gencimize e, iletebilirler, aktarabilirler?
Ee, öncelikle her şeyden önce şunu düşünmeliyiz. Ee, ben kendim psikolojik açıdan sağlıklı olmadıktan sonra etrafımdaki insanların psikolojik sağlamlılıklarına bir şey katabilir miyim? Bunu düşünmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Öfkenin, stresin, gerginin, bütün duygular evrensel ve bütün duygular insani. Fakat belli bir şiddetin üzerine çıktıktan sonra sağlıklı değil. Özellikle bu ergenlik döneminde ve işte eee, seçim, tercih dönemlerinde olduğu gibi böyle kritik dönemlerde bunlar biraz daha tetikleyici faktörlerle daha da ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Buralarda bir psikolojik sağlamlığımızı korumamız lazım. Öncelikle ilk farkındalığımızın bu olması gerekiyor.
Hı hı.
Daha sakin nasıl olabiliriz? Gerekirse psikolojik destek alacağız. Çok net söyleyelim bunu. Ee, çatışmalara karşı, kavgalara, tartışmalara karşı hazırlıklı olmak çok önemli. Ee, mümkünse sinirlendiğimiz noktalarda, gerildiğimiz noktalarda gevşeme egzersizlerimizi, çeşitli gevşeme egzersizlerimizi dahil ederek ve bizi etkileyebilecek olan olumsuz faktörleri zihnimizde aslında kesinleştirip onlarla karşılaşma olasılığımız kalk, meydana geldiğinde kendimizi frenliyor olabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra o sağlıklı iletişim, bu az önce bahsetmeye çalıştığım o sağlıklı iletişime, sakin iletişime, empatik iletişime, ben dilini kullanan iletişime biraz daha geçiş yapabilir ebeveynler.
Hı hı.
Ondan sonra süreç zaten akacak. Ama hep çatıştık, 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 tercih dönemi geldi. Hadi bakalım ben tecrübelerimi anlatayım çocuğuma da fayda sağlamaya çalışayım.
Hı hı.
Benim yolumu dinlesin. O biraz zor. Biraz hani en azından yavaş yavaş, yavaş yavaş, step step o ilişkiyi düzelterek bu kesinlikle sağlanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada kritik olan bir nokta daha var. Sanki böyle şimdi ebeveynlerin şunları yapması lazım diye sayıyoruz. Fakat e, evladımız da aslında gelmiş olduğu noktada bir takım pişmanlıkları yaşıyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben daha başarılı olabilirdim. Ben daha iyi bir üniversite kazanabilecek puanı elde edebilirdim.
Hı hı.
E, oradaki o kendi suçluluk duygularını da aslında kendi içerisinde belki kabullenemeyip bir takım savunma mekanizmalarıyla dışa püskürtüyor da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani ebeveynin işi gerçekten çok zor. Adeta bir psikolojik uzman gibi, davranış bilimcisi gibi e, bunları anlamaya çalışmalı. O noktada da çocuğunu çok iyi tanıması gerekiyor bence.
Evet, gerçekten zor ama iyi olan, güzel olan hiçbir şey kolay da değil baktığınız zaman.
Kesinlikle.
Şimdi gençler açısından e, işin e, psikolojisine bakalım. Dediğiniz, verdiğiniz örnek çok güzel. E, şimdi dileğimiz o ki herkes mutlu olacağı, tercih ettiği, hayalini kurduğu yerlerde e, eğitimlerini alabilsin. Ama günün sonunda bu bir sıralama sınavı ve bazen olmayabiliyor. Olmadığınız, olmadığında e, böyle ağır depresyonun içerisine girmek, e, başarısız e, olduğunu düşünmek, e, belki bir kez daha bu yarışa katılmak için kendini yeterli hissedememek gibi çok olağan, değil mi? Çok insani duygular içerisine de girebilir genç arkadaşlar. Bu noktada bunu, bu duygulardan kaçınmak ya da giriyor olsa bile onlardan hızlı bir şekilde çıkmak için ne yapmak lazım?
Ee, sınav tekrar girerler, hiç problem yok. Ama e, anı, hayatı, yaşamı, o tadı kaçırmamak çok önemli aslında. Bazen o kadar kopuyoruz ki maalesef gündelik sorumluluklar, görevler, yapılması gerekenler, bir rutinin içerisinde boğularak ilerliyoruz.
Evet.
Ama öyle olduğunda sokakta yürürken, deniz kenarında yürürken, temiz havayı içimize çekerken o yaşadığımız güzel anları kaçırdığımızı fark ediyoruz. Öncelikle bunun farkına varmamız lazım.
Hı hı.
Yani anı yaşamak. Geçmiş geçmişte kaldı, yarın belli değil. Ama ben yarın daha başarılı olabilmek için bir şeyler yine yapabilirim.
Hı hı.
Benim e, daha önümde zaman var. Bunların farkına varmak önemli. Bir de şöyle e, bilişsel bazı hatalar yapıyoruz. Seçici filtreleme gibi atıyorum.
Hı.
Ben çok başarısız bir insanım. Ben hiçbir şeyi başaramıyorum. Ya tamam böyle söylüyorsun ama hiç mi başardığın bir şey yok? Hadi diyelim ki başarısızsın. Kendini çok değersiz hissediyor. Depresyona giriyor söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Yıkılıyor, mahvoluyor. Uykuları bozuluyor, iştah düzeni bozuluyor, değişiyor. Her şey e, dalgalanmaya başlıyor. Ya kardeşim senin başarısız biri oluyor olman, senin değersiz biri olduğun anlamına niye gelsin ki? Senin iyi biri olmadığın anlamına niye gelsin ki? Yani bu bilişsel çarpıklıkların ya da doğru olsa bile işlevsel olmayan, Barkan Hoca'nın sınavı zor olacak mesela. E tamam zor olacak ama bunu düşünerek sen e, bir başarı elde edemeyeceksin ki. Ne yapabilirsin? Daha önce başka zorluklarla başa çıktım mı? Çıktım. E yine bunu yapabilirim demen lazım o zaman.
Hı hı.
Bu farklı bakış açılarını kazanabilme yetisine doğru ilerlersek aslında gençlerimiz de e, önemli dönemlerde dahi yıkılmamayı, ayakta kalmayı ve daha güçlü bir şekilde aslında bunun içerisinde söylediği gibi hani, hani beni öldürmeyen acı güçlendirir diyor ya, o zorluklardan daha güçlü, daha dirençli, daha bağışıklık kazanmış şekilde e, ilerleme yetisine sahip olacaklardır.
Hı hı. Biz her fırsatta söylüyoruz, burada da bu vesileyle belki altını çizmek lazım. Hiçbirimiz yalnız değiliz ve hiç, e, hiçbirimiz de bu konularda uzman değiliz. E, sizin gibi profesyonel değiliz. Ne anne babalar, ne gençler, ne e, eşraf. E, biz de birilerinin abis, e, abisiyiz, ablasıyız.
Teyzesiyiz, halasıyız, sonuçta rol modeliyiz belki ama işin uzmanı değiliz. Dolayısıyla ne ebeveynler çok e, hüsrana kapılmalılar ne de bence adaylar. Bu noktada profesyonellere danışmak bence işi epeyce bir kolaylıyor, değil mi hocam? Yani hem rehber öğretmenler için aynı şeyi söylüyoruz hem de psikologlar için. E, böyle bir tavsiyede bulunabiliriz diye düşünüyorum. Eğer işleri çözemediyseniz ve e, gerçekten zorlanıyorsanız.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, psikoloji konusunda bir eğitim alıyoruz ama e, meslektaşlarımızla konuşmak, kendi içsel dünyamızı anlatmak, yaşamımızı e, hangi uyarıcılarla karşılaştığımızda ne tür davranışlar sergilediğimizi görebilmek, değerlendirebilmek işin profesyonellerini de çok rahatlatıyor.
Hı hı.
E, yani ben bu noktada aslında ciddi bir semptom olmasa dahi arada sırada da olsa bir uzmandan destek almak, hayatımızı açabilmek.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü bazen kendimizden gerçekten çok uzaklaşıyoruz fark etmesek dahi. E, oldukça rahatlatıcı oluyor. Özellikle böyle dönemlerde ya ben böyle bir insan değildim, ya ben kendimi kötü hissediyorum, ya ben artık keyif almamaya başladım, ben artık işte bu çocuğa dayanamıyorum dediğimiz noktalarda mutlaka bir uzmandan destek almak rahatlatıcı olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Çok sağ olun hocam. Son olarak sizi burada yakalamışken psikoloji e, bu dönemde en çok tercih edilen alanlardan bir tanesi. E, en öne çıkan meslekler hangileri, çocuklar ne istiyor, istiyor diye sorduğumda bütün e, rehber öğretmenler, mentorlar, hocalar diyorlar ki işte bir tarafta bilgisayar mühendisliği, yazılım var, bir tarafta psikoloji var. Herkes psikoloji diyor. Hatta e, bizim üniversitemizde de böyle özellikle yüksek lisansta falan listeler olduğunu, çok insanın zorlandığını falan biliyorum. Ne tavsiye edersiniz bu bölümü seçecek arkadaşlara? E, gerçekten herkesin yapabileceği bir iş midir? Böyle bir tercih var ise onu nasıl iyi değerlendirmek gerekir?
Ee, şimdi psikoloji, hani ilk, ilk başta konuştuk ya, biraz maddi beklentilerden dolayı mı seçiliyor yoksa e, daha farklı noktalardan mı tercih ediliyor? Buna bakmamız lazım.
Hı hı. Şu ara ikisi de galiba. E, yani içinde bulunduğumuz ortamda epeyce bir psikologlara e, şey yapıyoruz, yatırım yapıyoruz yani.
Ee, ikisi de aslında biraz daha evet, evet. <laughs> Sağ olunuz. Ee, şöyle bir sorun var yalnız. Bu e, YÖK'ün e, barajı kaldırmasıyla beraber aslında psikoloji dediğimiz, yani davranış bilimcisi, insan hayatına dokunan insan noktasında da e, baraj puanının kalkması biraz e, hani işi olumsuz etkileyebilecek kaygılarımızdan bir tanesi bizlerin.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada mutlaka psikolojiye bir barajın gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ee, ama psikoloji konusunda kendisini geliştirebilen, empati düzeyi yüksek, iletişim kurabilen ve her şeyin ötesinde Kendini bu gerçekleştirme noktasında hayatının sonunda geriye dönüp baktığında ben hayata ne kattım?
Hı hı. Hı hı.
Ben benden sonra gelecek olan jenerasyona kendimden ne bıraktım? O insan ruhuna dokunma noktasında kendisini tatmin edebilecek olan insanların psikoloji okuması kesinlikle gerekiyor. Ee, hani sayıyoruz işte empati, iletişim, insanı anlayabilme, iyi gözlem yapabilme vesaire, bunlar okey.
İyi dinleyici olabilme, değil mi?
Kesinlikle bunlar okey ama en önemli şey o e, ister örgüt alanında, ister gelişim alanında, ister klinik alanda, hangi alanda olursa olsun insana dokunmaktan haz alabilme noktasını kazanabiliyor olmak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü mesleğimiz bizim e, gidip para kazandığımız, sonra evde hayatımıza devam ettiğimiz bir, bir yer değil. Evden çok daha fazla zamanımızı geçirdiğimiz ve işlevselliğimizi, üretkenliğimizi görebildiğimiz bir alan iş dünyası.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim yaşam görüşümüzle, kişiliğimizle, benliğimizle, ideallerimizle, tutkularımızla uyumlu olması lazım. Bu noktada da insanlara dokunup bir takım o analitik becerilerle e, bilimsel dokunuşlar yapma arzusunda olan insanları seçmesi gereken bir bölüm psikoloji.
Hı hı. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum.
Sizler sağ olun Adem.
Ağzınıza sağlık. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Hepiniz için faydalı olmuştur diye düşünüyorum. İstanbul Gedik Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Barkan Eskiyiğili bizimle birlikteydi. Bu tercih rehberinin de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.